Seyrediyor, çekiyor.
Arkadaşlar öyle oturuyoruz. Abimizle oturuyoruz.
Hani benim etrafımda dönenler,
Tamam.
bir ah çeksem içerimde neler var. Yüz çevirdi canım diyen nazlı yar. Evet.
Düşenin dünyada dostu yok imiş, aman aman.
Yokmuş aman, yokmuş vay vay, yokmuş vay. Düşenin dünyada yokmuş vay vay.
Tamam.
Ağlarım vay vay, yanarım vay vay, sızlarım
Şerefsiz. Vay.
vay.
Arkadaşlar şu an ortam milyon dolarlık, haberiniz olsun. <laughs> Uğur abi. Hevesiniz kursağınızda kalsın, Allah'a emanet olun.